Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videomu mutfaktan açıyorum. Çünkü bu derz aralarını boyayacağım bugün. O yüzden bakın daha önceden yapmıştım ben denemek için. Gayet de güzel oldu. Ben bir tane Lidl'e ya da Aldi'ye, şu an hatırlamıyorum, kalem gelmişti. Yani göstereyim şimdi sizlere. Nereye koydum tabii ki. Şöyle bir tane kalem. Bunu böyle sallıyorsunuz. Bildiğiniz boya yani bence. Bunu sallıyorsunuz. Sonra araları sürüyorsunuz. Oluyor. Gelin bir deneyelim, görelim. Şöyle bir video olarak da alayım önce. Öncesi sonrası yapalım. Öncelikle işe tezgahımı boşaltmakla başlıyorum. Başlıyorum. Ben böyle şeylerle uğraşmasını seviyorum genelde. Biraz uzun süreceğe benziyor. İlk yaptığımda yani bayağı kolay gelmişti ama şöyle bir saniye, ben bunu bir yere bastırmam lazım.
Bunun ucu gitti. Bunun ucunu değiştirebiliyorsunuz. Yanında bir tane daha yedeği var. Bilmiyorum, belki o yüzden olmuyor. Zorlanıyorum yani. Bir değiştireceğim. Ondan sonra tekrar deneyeceğim. Şu ucuna takıp değiştirebiliyoruz. Bir değiştireyim. Geliyorum. Bu arada siz yapmadan önce bir fayanslarınızı silin. Ben daha dün sildiğim için silmedim tekrar. Taktım. Bakalım. Gelmiyor ya. Bunun ucunu bastırabiliyorsun ama. Geldim. Geldim. Bakın. Daha beyaz gelmeye başladı, gördünüz mü? Oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama bildiğiniz boya yani bu ya. Kokuyor boya boya. Üzerlerinden geçiyorum. Çünkü az önce tam olmamış. Şimdi daha iyi geliyor yani. Biraz daha yakınıma aldım. Daha iyi görün diye. Böyle bir kalemle geçince olsa daha kolay olur ama maalesef o kadar basit değilmiş yani. Biraz uğraştıracak. Ben sevdiğim için benim için bir sıkıntı yok yani, böyle yaparım ben. Kızım uyanmadığı sürece tabii ki.
Şöyle göstereyim. Burası böyle. Daha bu kurumamış hali. Kuruduktan sonra daha beyaz oluyor bence. Burası da önceki hali. Güzel oluyor bence. Kurudukça güzelleşiyor yani. Devam edelim. Bence oluyor yani. Bir şey itiraf edeyim mi? Çok sıkıldım. Normalde severim böyle şeyleri. Ama bu bayağı sıkıcı yani. Çok sıkıcı. Sonu güzel olsa da değse bari diye düşünüyorum şu an. Bakalım. İnşallah beklediğim gibi olur. Burası böyle oldu arkadaşlar. İkinci kez daha geçtim mi daha güzel olacak bence. Çünkü biraz daha böyle nasıl diyeyim darbe izleri belli oluyor. Şöyle yakından göstereyim. Gördünüz mü? Kuruduktan sonra bir kat daha geçerim. Ondan sonra daha güzel olacak bence.
Şimdi bu tarafa geçeyim. Bu taraf olduktan sonra tamam, daha güzel olur herhalde. Şöyle göstereyim. Bence temiz bir görüntü oluyor. Böyle de iyi ama böyle daha ferahlatıcı sanki. Yani ben beyazı daha çok seviyorum. Her şeyde beyaz. Hatta dolaplarımızı da ileride kaplatmayı düşünüyoruz. Değiştirmeyi neden düşünmüyorsunuz derseniz onu da düşünüyoruz ama öncelikle ben kaplatmaktan tarafım çünkü sanmıyorum bu kadar sağlam olacaklarını. Evet, şimdi ben bu tarafa başlıyorum. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ben bir kalem değiştireyim. Sonra devam edelim. Geldim. Evet. Boyamız azalmış. O yüzden olmuyormuş yani. Şimdi almayı unuttum. Önce şunu da alayım. Bakın bu daha kolay oluyor. Sanırım önceki kalemi daha önce açtığım için kurudu içindeki. O yüzden zorlanmıştım biraz. Bu daha iyi.
Gerçekten bu daha iyi. Boşu boşuna orada bir saat uğraşmışım. Görüyor musunuz? Bitti. Bence burası gerçekten güzel oldu. Şöyle. Şurası sanki biraz daha. Yok, şurası. Gerçekten güzel oldu. Şu koyu duranlar biraz daha gölgeden kaynaklanıyor ama genel olarak gerçekten beğendim. Diğer tarafta korkmuştum ama kalemden kaynaklanıyormuş. Şu an gayet iyi anladım. Bu taraf bayağı kolay oldu benim için. Böyle. Gerçekten güzel oldu ya. Bakın şuraya bakın. Buraya bakın. Evet. Beğendim. Son hali böyle arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Ben beğendim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.